Adı BAŞKARA. iki bin yirmi iki yılının elli sekizinci tayı. Doğum tarihi yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi iki. Babası Odinhan, annesi Kutgül. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk beş santimetre, göğüs çevresi yüz altmış santimetre, incik çevresi ise on sekiz buçuk santimetredir. Bu tayımız bir yaşında al erkek tay olup Gelibolu, Fortatek, Tor, Kapadokya, Bir Matra, Sarus, Kenan Bey, Feridun Abi, Demre ve Şerife Abla isimli taylarla babadan, Suzani isimli tayla anadan kardeştir.